Hersek Zenica Doboj Kantonu Ekonomi Bakanı Samir Sibonjic, Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'i ziyaret etti. Çeşitli temaslarda bulunmak üzere Aksaray'a gelen Bosna Hersek Zenica Doboj Kantonu Ekonomi Bakanı Samir Sibonjic'e Aksaray Belediyesi ziyaretinde Ticaret Odası Başkanı Ahmet Koçaş, Ticaret Odası Meclis Başkanı Fatih Tekin, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genç Girişimciler Kurulu Başkanı Sami Altınok da eşlik etti. Başkan Dinçer'den başta Aksaray Belediyesi tarafından turizme ve ekonomiye kazandırılan projeler hakkında bilgi alan Sibonjic, Türkiye ile Bosna Hersek'in kardeş ülkeler olduğunu söyledi. Aksaray'ın büyüme ve gelişme potansiyeli olduğunu belirten Bakan Samir Sibonjic yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Türkiye'de ve Aksaray'da olmaktan dolayı çok mutluyum. Cumhuriyet'in yüz birinci yıl dönümünü kutluyoruz. Allah ülkelerimizi korusun. Bunu tekrar tekrar söylüyorum ki Bosna Hersek ile Türkiye arasındaki ilişkiler romantik. Bizim icraata geçip iş yapmamız lazım. Sizin tecrübe ve çalışmalarınızdan dolayı işbirliği yapacağımızı umuyorum dedi. Bosna Hersek Zenica Doboj Kantonu Ekonomi Başkanı Samir Sibonjic'in Aksaray ve Aksaray Belediyesi'ne yaptığı ziyaretten memnuniyet duyduğunu belirten Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, konuğuna Aksaray Kadın Aktivite Merkezi'nde üretilen bayrak hediye etti. Başkan Dinçer, Bosna Hersek ile yapılacak her türlü işbirliğine hazır olduklarını vurguladı.